Yani tabii ki sadece Kimse Yok Mu yurt dışı odaklı bir yardım kuruluşu değil. Netice itibariyle yurt içerisinde de yardımlarınız oluyor.
Evet, teşekkür ederim.
Bizim ülkemizde de ihtiyaç sahipleri var. Bu konuda da Kimse Yok Mu'nun neler yaptığını şöyle kısaca bir hemen özetleyelim.
Tabii çok önemli bir soru bu. Yani burada çok farklı bir algı var. Yani ben baştan bütün yardım dernekleriyle alakalı bunu ifade etmek istiyorum. Bizim genelde gelmiş olan kaynaklarımızı ikiye ayırıyoruz biz. Nakdi yardımlar, parasal olarak gelen yardımlar bize, bir de ayni yardımlar. Toplamda bütçe içerisinde baktığımız zaman biz nakdi ve ayni yardım olarak gelmiş olan yardımların totalde ifade ediyorum bunu %75, %80'e yakınını Türkiye'nin içerisinde kullanıyoruz. Yani şöyle düşünün, bir tarafta terazinin bir kefesinde Türkiye ve ülkemizdeki insani yardım çalışmaları, diğer tarafta 100 tane ülke, 200 tane ülke. Türkiye'deki yardım çalışmalarının totalde toplamda ifade ettiği değer %75-80'i buluyor. Geriye kalan %20-25'lik kısım da uluslararası yardım şekliyle farklı ülkelere gidiyor. Türkiye'de şu anda bize müracaat etmiş olan Erkan Bey 300 bin ihtiyaç sahibi mağdur aile var.
Keşke öyle olmasaydı. Keşke öyle olmasaydı.
Keşke öyle olmasa.
Keşke Türkiye'de ihtiyaç %80'i olmasaydı, yurt dışına kaysaydınız.
Hiç kalmasa. Keşke öyle olmasa ama 300 bin ihtiyaç sahibi bize müracaat etmiş aile var ve biz henüz daha onların şu an itibariyle 120 bin kadarına ulaşabildik.
Evet.
Maalesef Türkiye'de de böyle bir ihtiyaç var.
Böyle bir ihtiyaç var. %80 çok ciddi bir rakam. Diğer tabii böyle bir algı var. Diğer yardım kuruluşları için de böyle. Aslında yurt dışına yapılanlar biraz görülüyor ama yurt içinde de netice itibariyle kimse yok bunun da aralarında bulunduğu dernekler diyorsunuz. Ülkemize de yardımcı oluyor.
Yani bu oranlar tabii farklılık arz edebilir derneklere göre, bizim oranımız bu.